Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo, tekrardan yeni bir videoda sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu dizilişlerin hakkında herkes bir video istiyordu. Video, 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 video ve video geldi. Haydi bir bakalım ne yapıyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi burada çok önemli bir şeyler var. Onları söylüyorum arkadaşlar. Bu dizilişler nasıl kullanılır, hangi yerlerde ve neler yapmamız lazım. İlk dizil, dizi, diziliş, <clears throat> dizilişimiz tabii ki yay dizilişi. Yay dizilişi kıtaların verdiği normal hasarını yüzde beş artırır. Yay dizilişi buymuş arkadaşlar. Yay dizilişi kıtaların normal verdiği hasarını normal hasarı yüzde beş artırır. Bu diziliş biraz popüler ama bundan sadece ben şimdi bunları size söylüyorum. İkinci e, dizilişimiz çok önemli dizilişlerden birisi. Yani çok önemli bir dizilişlerden birisi derken en önemlisi arkadaşlar. En önemlisi kama dizilişi. Kama dizilişi bu oyundan gelmişten geçmişten önemli dizilişlerden birisi. Kıtaların verdiğini beceri hasarını yüzde beş artırır. Bu beceri hasarı tabii ki beceri sahip olan komutanlardan çok fazla bir şekilde kullanılıyor. <coughs> Kusura bakmayın. Scipio örneği, Giuliago örneği, e, Guanyo örneği, Lio, Lioche diyorum pardon, çok özür dilerim Lioche'dan hariç. <laughs> Yani bu beceri hasarı olan komutanlar kama dizilişi kullanıyorlar. Burada da zaten ilk baş ilk başında da ben size yay dizilişi söyledim. Burada V dizilişi var arkadaşlar. V dizilişi üçüncü kıtamızda olacak. V dizilişte yazılan bu kom, e, bu kıtanın menzili moda geçmesine imkan tanır. Menzili moddaki bir kıta saniye başına bir menzilli temel saldırını başlatabilir. Sadece mühendislik, bak mühendislik yeteneğine sahip olan komutanlar V dizilişindeyken etkin becerisi kullanılıyor. V dizilişi açık alanda gerçekten en mantıksız bir iş. O yüzden V dizilişi ben direkt devre dışı bırakıyorum. Yani bana hiçbir faydası yok arkadaşlar. Ve burada da size hiçbir faydası yok. Bunun faydası ne olacak? Mesela arkadaşım ben buradan bir tane küle yaparım. Yani kitabımı götürürüm oradan. Menzilli seçenekte götürürüm. Vurur. Ama bu da gerçekten yani çok faydası var mı? Bence hiç yok. Ben bunu kullanmasını ilk günlerden geldiği günlerden bunun kullanmasını gördüm ve bir daha da göremedim. Burada ben en popüler ya size nasıl yardımcı olabilirim ya bu bu dizilişe hangisi size yardımcı olacak diye onları size söylüyorum.
Dördüncü dizilişimiz kademeli diziliş. Kademeli diziliş hangisi? Kademeli diziliş bu olacak arkadaşlar. Kademeli dizilişte ne olacak? Bu kıta diğer kıtalara bazı güçler sağladığında bu güçleri etkileri bir nokta iki kat artırır. Bu yükselttikten sonra en fazla ilk baştaki değerinin yüzde beş oranını çıkartabilir. Bu sadece destek olarak, yani kademe, kademeli diziliş destek amaclı olarak komutanlarla, yani destek amaclı destek olarak destekçi komutanlara kullanılır. Destekçi komutanlar hangisi olacak? Mulan olacak, Trajan olacak, Konstantin olacak, Atilfleet olacak. Bu komutanlar destek komutanları. Bunları eğer ki destek komutanlarda bu dizilişi kullanırsınız size çok fayda sağlanır. Dediği gibi bu kıta diğer kıtalara yüzde bazı güçler sağladığında bu güçlerin etkileri bir nokta iki kat artırır. O yüzden bunu Konstantin gibi Mulan, e, Atilfleet, Trajan gibi bir komutanlarda kullanılır. Açık alanda tabii ki yedi kıtalı oyuncular destek buff'ları, yani Trajan kullanırken ya e, Honda kullanırken bu beceriyi kullanırlar ve güzel bir şekilde destek verir size. Boş kare dizilişi alınan tüm kıta hasarını yüzde iki azalır. Abi yüzde iki azalması gerçekten inanılmaz. Bunu nereden alıyorlar? Abi ben örnek veriyorum. Ben bir rally lideriyim. Ya mesela bir e, suarlamayan bir komutanım var. Mesela Pakal Harald ya Tarık Pakal ya Henry, mesela Julian ya Henry S G Henry zaten e, şey olamayacak. E, bir e, suamlamayacak bir komutan yani suamlarsan da gerçekten hasar yersin. Çok fazla bir şekilde hasar yersin. O yüzden bu komutanlarda bu kıtayı kullanırlar. Yani boş kare dizilişi bunlardan kullanırlar. Açık alanda ya rally'de bunu yerine göre değişecekler. Ama genel olarak bunları herkes kullanılmaz arkadaşlarım. Sonraki yani altıncı dizilişimiz had dizilişi. Had dizilişi toplama komutanları içindir. Yani kıtaların gıda, odun, taş, altın toplama hızını yüzde on artırır. Hiçbir şey yapmadım komutanları, toplama komutanları eğer ki bu dizilişe yaparsan, yani diziliş bu diziliş. Bu dizilişe yaparsan, D dizilişini yaparsan, D, D seviyedeki de dizilişi yaparsan toplamayı yapıyorlar arkadaşlar. Bu toplama yapması sadece toplama komutanları, yani Sarka, bilmiyorum, e, e, Seondok, Ishida, e, Kleopatra ya diğer diğer hatta e, yahut da e, diğer toplama komutanları bu kom bu dizilişi kullanırsınız. O yüzden bu dizilişte ben burada size hiç fayda sağlamayacak, açık alanda fayda sağlamayacak bir diziliş olarak gösteriyorum ve bunu da devre dışı bırakırım. Yedinci dizilişimiz kıta intikal hızını yüzde beş artırır. üç hatlı diziliş. üç hatlı diziliş kıta intikal hızını artırır. Arkadaşlar bu kıta intikal hızını artıran bir, bir kamerayı böyle bir tık daha küçülteyim mi?
Evet, böyle olacak. üç hatlı diziliş bunu kıtalı intikal hızını yapacak. Mesela kıta intikal hızını benim bir e, kıtam diğer kıtalara göre e, çok daha düşük kalacak. Yani çok daha e, şey olacak. Daha hızlı gitmesi lazım. Ben bu kıtayı kullanırım. Örnek olarak mesela ben Richard'dan bunu kullanıyorum. Süvariler pek bir işi yok. Piyadelerden bir az işi var. Pakal Haral'da Kur'an'ı kullanabilirim mesela. Ee, diğer komutanlarda mesela Alex'te kullanamam. Yes, e, Scipio ile kullanamam. Guanyo'yu da mesela kullanabilirim. Tarık'ta kullanabilirim. Bu komutanlarda kullanabilirim. Ama pek bana bir fayda sağlayacak mı? yüzde beş bir intikal hızı yok. Ben bir e, ekipman daha takacağım. İntikal hızını ekipmanı takacağım. Bir bayrak takacağım. Daha mantıklı geliyor gibi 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 gelerden geliyor bana. O yüzden ben burada beş tane en güzel e, dizilişler, sizin için çok fayda sağlayacak dizilişleri söylüyorum. Ama açık alanda genelde bütün komutanlar S dizilişi, yani <clears throat> kama dizilişi yüzde beş verdiği beceri hasarını artırır bir e, diziliş. Bütün komutanlarda bunu kullanıyoruz. Hangi komutanlarda kullanmıyoruz? Mesela şu an beceri hasarı değil, darbe hasarı diye bir e, e, şey gelmiş, e, bir beceri gelmiş, darbe hasarı e, e, tüm e, şeyden farklı, diğer komutanlardan farklı. Mesela Scipio'dan beceri hasarından farklı. O yüzden bu kama dizilişi Gorgo ve Liu Che gibi bir komutanda kullanamazsınız. Çünkü onlar darbe hasarı ve diğer komutanlar beceri hasarı üzerinden. Mesela Scipio beceri hasarının üzerinde. Guanyo ya Nevsky ya e, Joan of Arc ya Nebuchadnezzar ya Zhuge Liang ya Boudica, bunlardan en güzeli Kama olacak. En popüleri birinci olarak Kama. Ben her türlü kıtalarınızda Kama dizilişi kullanmak istiyorum. Ama A dizilişi peki nereden kullanacağım? Ben size söylediğim gibi. Mesela Boudica ile güzel verdiği normal hasarını yüzde beş artır. Boudica ile, pardon Boudica ile diyorum. E, Gorgo Liu Che ile çok güzel bir iş yapar. Genelde bu ikini açık alanda herkes kullanıyor. Üçüncü de zaten destek olarak herkes kullanacak. Siz de kullanmak zorundasınız tabii ki. E, bunu unutmamalısınız. Bunları nasıl kullanacaksınız? C'si var. E, C'si arkadaşlar size söylediğim gibi boş kara dizilişi alınan tüm kıta hasarını yüzde iki azalır. Bunu da Pakal Haral'da, Tarık Pakal'dan ya e, e, şey e, Henry Henry diğer bir komutan gibi e, diğer gibi komutanlardan mesela kullanabilirsiniz. Ve D seviyesinde D seviyesindeki tabii ki ben size söyledim üç hatlı dizilişten üç hatlı dizilişten yüzde beş e, kıta intikal hızını artırıyor. Bu kıta intikal hızını da tabii ki size çok fazla bir şekilde fayda sağlanır. Ama hangi komutanlarda, Richard gibi çok hantal bir komutanlarda bunları kullanabilirsiniz. Ama benim tavsiyem size her türlü, zaten biz free to play'e az oyuncu harcayanız, Kama ve <clears throat> Kama dizilişi ve yay dizilişi bizim için en önemlilerden birisi. Bu dizilişleri bu komutanlardan kullanmanız gerekiyor. Komutanlar hangi komutanlar olacak size söyledim. Beceri hasarı üstüne çalışan komutanlar Scipio, Alex, E, bu komutanlarda tabii ki kama e, yay dizilişi mesela Richard'da da kullanabilirsiniz. E, e, ve e, diğer komutanlarda mesela Cengiz Han'da da belli kullanabilirsiniz tabii ki. Yani diğer komutanlarda da kullanabilirsiniz ama ben yay dizilişi şu an en güzeli e, Gorgo e, Liu Che ile kullanılır. Bu dizilişler böyle arkadaşlar. Hangisi nerede kullanılır, hangisi hangi komutanlar için kullanılır ben size söyledim. Umarım bir faydası olmuş olabilir. Eğer ki faydası olduysa tabii ki bir beğeni atarsınız. Çok çok sevinirim. Bir beğeni, bir e, şey de gerek yoksa yani eğer ki e, söylediniz yani bir şey oldu ya olmadı, bize bir faydası yoktu. Beğeni atmayın abi, dislike'i de atabilirsiniz. Yine de canınız sağ olsun. Bu video da buradan bitiyor arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Başka video için görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.